Güzel bir özellik göstereceğim şimdi. Ee, en temelinden başlayıp sonuna kadar e, yapacağım. Bunu o yüzden size hani şöyle yapın böyle yapın falan demek yerine nasıl yaptığımı siz de bilin. Şöyle bir tane çizimim olsun. Hatta bunu şöyle L şeklinde kapatıyorum. Niye buna ihtiyacım var? Çünkü size anlatacak olduğum komut bununla alakalı. Daha doğrusu böyle bir şekilde daha rahat anlatacağımı düşündüğüm için böyle bir şekilde çiziyorum. Özel bir sebebi yok yani. Hatta şuna gelip orta yaparsam merak etmeyin, buralara geleceğiz. Yani bunu şu an bunu çizmemin nedeni aslında size şu pencereyi anlatmak. Yani bunun ne anlama geldiğini anlatmak. Onay. Diyelim ki bir tane şöyle dik bak. Ee, şöyle hadi. Heh. Şurası göstereceğim bunları nasıl yaptım, merak etmeyin. Bir tane de şuraya yüzey oluşturacağım. Yani şöyle bir yüzeyim olsun gibi. Okey. Yüzeyler. Ekstrüzyon ile yüzey. Yüzeyler e, şeyin nedir o? Komutuna, daha doğrusu yüzeyler bölümüne geleceğiz. Merak etmeyin. Ama şimdilik göstermek istediğim şey o değil. Şimdi, şimdi, şimdi diyelim ki şu ekstrüzyonun kendisine bir renk. Bu gri kalsın. Şuradaki yüzeyimin rengini değiştireyim. Kırmızı. Şimdi bakın şuraya çizim açıyorum. Ve dik baktım. bir, iki, bir tane de şurada bir yerde olsun. üç. Ölçüsü ölçüsü hiç önemli değil. Şimdi unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim ve şu çizimi seçiyorum. Diyorum ki burada bakın çizim düzlemi demek, şuradan konumuz şurası. Çizim düzlemi demek bu çizimi açtığım düzlemden itibaren katılamaya başla demek. Bu bir. İkincisi yüz yüz düzlem. yüz yüz düzlem demek ise şu. Bir dakika. yüz yüz düzlem dediği bakın hemen altta bir tane pencere açılıyor. Diyor ki e, bu çizimin nereden itibaren katılanmaya başlasın. Ben diyorum ki aha şu yüzeyden itibaren katılanmaya başlasın. Sağ klik onay dediğim zaman böyle e, çizimin burada aslında ama e, buradan itibaren katılanmaya başlıyor ve farkındaysanız diğerleri gitti. Hemen onun e, çizimlerini göstereyim şuradan. Hı. Bu şu.
Hatta bunu da boyayalım. Okey. Şimdi tekrar ekstrüzyon ile katı oluşturma ve bu sefer şu daire. Sonraki seçeneğim tepe noktası. Tepe noktası isminden de anlaşıldığı gibi bakın zaten şurada ön izlemesini gösteriyor, görüyor musunuz? Bir nokta seçmem gerekiyor. Diyorum ki o noktada aha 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 neresi? Şurası olsun ya. Hani ille de ön taraftaki değil de şu noktadan itibaren katılanmaya başla. Ve bu noktadan itibaren katılanmaya başladığı için bu kadar da bir kısmı içeride kalıyor. Eğer gelip ben şu nokta deseydim bu sefer bu noktadan katılanmaya başlayacaktı. Gördünüz mü? Bir sonraki ise şu ve öteleme, öteleme. Öteleme dediği ise hmm, öteleme dediği ise yani bu çizimin olduğu yüzey, yani şu daireyi oluşturmuş olduğum yüzeyden itibaren onun on milimetre yukarısından başla veya yirmi milimetre veya otuz milimetre e, şeyinden sonra yukarıya başla. Hatta gelip işi biraz daha profesyonel bir şekilde e, şey yaparsak, oluşturursak, burası değil, yüzeye kadar, şu yüzeye kadar dersem ve OK dersem bu şekilde mükemmel bir görünüm elde ederim. Gerçi şu anda bu anlattığım ileri seviye olan videolar ama merak etmeyin, bahsedeceğim bundan iyi zamanı gelince. Yani bu aynı zamanda parametriktir. Yani ben mesela gelip şunun çizimiyle e, bir değişiklik yaparsam, mesela şu şöyle gelsin, bu şöyle olsun gibi dersem ve okeylersem aynı şekilde bu çizimim de buna olduğu gibi yansıyacaktır. Gördünüz mü? Yani ekstrüzyon ile katı oluşturmanın neyini görmüş olduk arkadaşlar? Şuradaki pencerenin mantalitesini anlamaya çalıştık değil mi? Not edin. E, ileride daha doğrusu tasarımda işinize yarayacaktır. Bu örneği kaydediyorum ben. E, alıp çalışabilirsiniz. on bir numaralı örnek ve kapat.